Arkadaşlar herkese tekrardan bir Free Fire Max bölümünden daha selamlar. Ve her zaman olduğu gibi arkadaşlar tabii ki de gameplay'e, oynayışa geçmeden önce birazcık şans otomatında şu 11 gün kalan yine bir kadın kostümünde şansını denemek istiyorum arkadaşlar. Bir sürü çünkü altınım var. Bunları buraya gömeceğim. Umarım gelir. Vallahi bilmiyorum gelir mi ama %166 şans arkadaşlar. Ve gelmedi şu an bana bu kostüm ilginç bir şekilde. Ama %166 şans artık vermesi lazım derken yani verdiklerinin hepsi beyaz abi. İnanabiliyor musun ya? Hepsi beyaz ya. Bir kere daha basacağım arkadaşlar. Umarım verir. %200 şansım var. Neredeyse. Hepsi beyaz. Yine beyaz. Abi burada gelmiyor bu kostüm ya.
Bir tane daha bas geldi.
İnanamıyorum ya. Harbiden arkadaşlar ben inanamıyorum abi.
Geldi şu an.
Vermiyor ya. İnanılmaz arkadaşlar. Vermiyor. Bana bu kostüm vermiyor. Bir tane pembe, iki tane pembe. Ver artık be lütfen ya. Vallahi %200 şansla çıkarmam lazım artık bunu. Yok yine vermedi. Hala vermiyor arkadaşlar. Gerçekten ben inanamıyorum ya. Umarım bu sefer verir. Evet yine bir tane pembe var. Bakalım geliyor mu? Ve en sonunda. Evet. Yine tebrikler yazısı. Yine ben arkadaşlar. Mercan belası paketini en sonunda çıkarttım.
Hayırlı olsun.
Bildiğiniz gibi en son Erkan abi tarafından dolandırılmıştık arkadaşlar. Onun öncesinde yine bir kadın kostümü çıkartmıştım. Ve yine bir kadın kostümü çıkart.
Dolandırılmaya müsaitsin.
Evet abi birazcık öyle. Birazcık saf bir yapım var galiba. Erkan abi de tam dolandırmaya müsait bir insan.
Ya, duy da inanma ya.
Sen de dolandırmaya müsait bir insansın abi. Onu da söyleyeyim sana. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuradan bunu çıkarttık. Geçen de bunu çıkartmıştık. Güzel yani kostüm koleksiyonumuza yeni bir şey eklemiş olduk. Ve hatta arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bir kadın kostümünü aldım. Bana yorumlarda abi bir kere de kadın bir karakterle oynatıyordunuz ve arkadaşlar kadın karakterimizi seçtim.
We all deserve the truth.
Yeni çıkarttığımız üstü de şu anda giydim gördüğünüz gibi ve hayatta ilk defa Free Fire Max'te bir kadın kostümüyle beraber bir kadın karakteriyle beraber arkadaşlar maçlara gireceğim, maça gireceğim. Umarım da öyle güzel olur. Bakalım neler olacak hep beraber ekibi de yanıma alıp bir başlayalım. Arkadaşlar ilk defa kadın kostümüyle beraber maça da girdim. Umarım güzel bana şans getirir. Bakalım bu arada daha değişik şeyler, fikirler varsa Free Fire Max ile alakalı aklınızda bana yorumlar kısmında abi şunu da yapabilirsin diyebilirsiniz arkadaşlar.
Nerede lan Fuat?
Ve bu arada Free Fire Max'i indirme linkini de videonun açıklama kısmına koyacağım. Hala indirmediyseniz de indirip benimle de birlikte oynayabilirsiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çatılardan geldim, en soldayım arkadaşlar.
Geldi. 3 kişi solda, 3 kişi.
En soldayım. Evet. Hop bir tane ayı var orada. Ayıya vurdum bir tane. Bir iki tane hatta. Belki 2-3, belki 3-4 tane, bilmiyorum artık kaç tane. Nereye kardeş? Bir dakika dur öyle, dur öyle, dur öyle, dur öyle.
Burada burada bir sürü.
Of kafadan yedi. Kafadan yedi, ben de kafadan yedim. Oo ayıptır be birader.
Oha bana da vurdu.
Oha. Manyak herif. Kafadan çakıyor abi. Gel abi böyle. Oha hep herkese kafadan attı. Ne yapıyorsun? Ya bari öldürdüklerimiz ölsün ya.
Bana diye şu çocuk kafadan attı ya.
Kral öldürdüğümüz ölsün be.
Triple kill.
Kral öldürdüğümüz ölsün.
Aha. Aha.
Ne oldu lan? Oha.
Herif hepsini öldürdü. Bizimki.
Phantom. Phantom. İyi bari.
Nasıl yaptı onu ya?
What?
İzleyemedik ki ya.
What is this bro?
Oo, Deagle var hocam.
İlginç şeyler oldu abi orada gerçekten. Ne olduğunu ben bile anlamadım ama ben bir kill aldım orada, onu biliyorum. Devam.
Devam. Phantom bayağı iyi ya. Oğlum sen hayırdır lan? Ne yaptın lan orada, söylesene.
Evet, ne yaptın anlat bakalım, biz de yapalım ya.
Phantom. Phantom number one. You are pro bro. You are pro. You are crazy. You are crazy. <laughs> Vay abi iyice, iyice gaza geldi.
Gaza geldi lavuk ya.
Gaza geldi lavuk.
Gaza geldi <laughs> ya.
Gaza geldi. Gaza geldi. Gaza geldi. Keşke bunu yapmasaydık.
Şu an oyundan keyif aldı çocuk ya.
Çok gaza geldi. <laughs> Evet, artık bizim sayemizde oyuna daha fazla girecek abi.
Harbiden. <laughs>
Hep bizi bulmaya çalışacak. Şu çocuklar gelse de bir kral tacını daha tutsak.
Biz onu övelim isteyecek.
Ben girdim hocam, buradayım.
Bu ışınlanıyor lan bu şey çocuklar.
Aa!
Allah belanı. Bir dakika durun, tamam sizsiniz, tamam bir dakika durun.
Kanka çok yanlış yere gittin be Fuat. Niye öyle gittin sen oraya?
Abi gittim çünkü gittim yani, bilmiyorum ben de. Gerçekten şu an neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ama şu an burada bir sürü adam var ve çatışmanın tam ortasındayım abi ve keyif alıyorum şu an bu çatışmadan. Keyif almaya devam ediyorum abi. Abi keyif almaya devam ediyorum abi. Abi keyif almaya devam ediyorum abi ve bum. Bu da düştü.
Şimdi geliyor.
Oğlum ne yaptın lan orada?
Keyif alıyorum abi. Bir şeyler yapıyoruz burada. Biz de yolumuzdayız.
Bu binanın dışında arkada, dışında arkada bak, solunda hemen. Aynen.
Ve ya yeah boy.
Helal.
Güzel. Vallahi keyif aldım şu an. Keyif aldım. İlk defa kadın.
Onu da öbür eleman aldı bu arada.
Bilmiyorum da ilk defa kadın karakterle girdim ve arkadaşlar gerçekten şans getirdi. Keyiflendirdi beni. Keyifli şu an. Güzel. Devam ki. Number one, you are crazy bro.
Gerek yok.
You are pro. You are pro man. Good luck bro, good luck.
Gaza geldi çocuk, bak bir şey hareketler yapıyor. Baba baba.
<laughs> Abi çok gaza getirdim onu.
Hoplayıp hoplayıp zıplıyor.
<laughs> Az sonra.
Birazdan var ya uçar diye şey yapıyorum.
Ya, aynen.
Tahmin ediyorum ya.
Kendine Cumhurbaşkanı president ilan edecek abi. O derece gaza geldi bence. Şu an bir soldan girdim ve direkt ben gördüm adamı ve kafa attım, gitti, geçmiş olsun. Ve öldürüyorum, öldürdüm, geçmiş olsun. Allah kahretsin, bomba geliyor. Tamam şöyle bir can basalım hocam şurada. Can basalım arkadaşlar, günden güne oyunumuzu geliştiriyoruz. Efsane pro taktikler, kafa atmalar hepsi bizden sorulurlar. Hop buradasın hocam. Çık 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 çık. Hadi.
Sorulur.
Erkan abiden değil ama Erkan abinin ne yaptı belli değil.
Sorulur.
Sorulur.
Soruldu.
Ay abi oradalar, gördüm.
Hepsi de o tarafta lan.
Nerede abi bunlar? Kim düştü abi bizden? Aa Phantom bizim pro düştü.
Aa, Phantom düştü. Pro düştü.
Bacağından yakaladım, bacağından yakaladım, bacağından yakaladım. Arkadan gelen var mı?
Burayı kaldırıyorum.
Bu duvarı kim attı böyle ya? Görmeyelim diye mi attı?
Adam attı. Erkan abi düştü.
Erkan abi bayıldı.
Erkan abi bayıldı.
Aha.
Ühürü de Erkan bühürü de.
Orada Fuat, haberin olsun.
Arkaladım.
Yunus'a bak be.
Ühürü.
Nasıl arkaladım ama Osman Aga.
He, herifin beni öldürdüğü gibi sen de o adamı öldürdün biliyor musun?
<laughs>
O adam da beni öyle öldürdü bu arada.
Güzel, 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 güzel. Abi çok çabuk yeniyoruz bu arada. Neden böyle oluyor?
Çünkü ben varım yanında.
Çünkü Phantom Pro.
Piro muyuz abi? Pardon mu? Kim dedi onu? Bunu bana bırakın. Bunu ne yapıyor? İki tane vektör almış eline adam vuracak ha.
Helal.
İki tane vektör almış eline adam vuracak ha. Sen hayırdır ya. Sen hayırdır ya. Adam bir tane kaldı bu arada. O da çatıda.
Burada kulübenin arkasındalar galiba.
Çatıda, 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 çatıda.
Yo. Ha, çatıdalar aynen. Benim düşürdüğümü kaldırmışlar.
<clears throat> Şimdi.
Kırdım duvarı.
Hayır, gel buraya, gel gel. Vurdum onu, çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum hocam, çok güzel. Gel buraya, gel gel gel. Oğlum ölsene, niye yemiyor abi bu? Çok ilginç, neyse. Davut Aslan ölsene birader ya. Onu ben alabilir miyim? Geliyorum, salın bana.
Aa, aa.
Oyun gemisi düştü. Aha adam
Önünde
Nereden yedim ben?
burada.
solda solda önünde solda solda.
Adam burada. Hayırdır sen Erkan abi?
Oha lan.
Kelmeni. Kelmeni nasıl öldürürsün Kelmeni? Bırakın bana, bırakın bana onu, bırakın bana. Kelmeni vurduysa cezasını çekecek Phantom. Ayıp ettim Phantom. You are bro game.
Phantom var ya.
Neden aldın onu? Kafa attım arkadaşlar, gördünüz. Kafa attım, kafa attım, adamı aldım. Terbiyesiz. Terbiyesiz, o kadar övdüm bunu abi, kilimi çaldı ya. Kafa attık bari, salsana ya. Phantom.
Nasıl balon şişiriyorsun lan öyle?
<laughs> Abi çok iyi değil mi? Phantom ayıp ettin ya bu arada.
He.
Gerçekten Phantom ayıp etti diyenler videonun yorum arkasına +1 yazmayı unutmasınlar. Ve yıldız oyuncu da yani MVP'de Phantom olacak arkadaşlar. Sonunda kill aldı bu arada. Yıldız oyuncu oldu. Yoksa benim 5 tane killim var muhtemelen. Tahmini söylüyorum, 5 killim var.
6.
6 killim var, evet.
6.
Ve arkadaşlar aramızdaki hasar farkını görüyorsunuz. O eğer ki o maç yani kilimi çalmasaydı aa yıldız oyuncu bendim. Neyse arkadaşlar, güzel video oldu.
Phantom'un 2 katı hasar çıkartmışım lan bu arada.
İlk defa aynen. İlk defa bu arada aynen sen bayağı hasar çıkartmışsın. Görmüyorsunuz ama Erkan abinin bu arada arkadaşlar 493 hasarı var. Bayağı iyi yani.
Abi bu kadar da az vermezsin ya.
493 mü? 3493 lan bu arada.
Arkadaşlar yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Ya bırak
Yalan abi.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum ben.
ya.
Durduruyorum. Yarın tekrar başlatacağım. Kendinize iyi bakın.
Ne diyor?
<laughs> Benden bugünlük de arkadaşlar bu kadar. Bir Free Fire Max bölümünün daha anlayacağınız sonuna geldik. Umarım da bölüm beğenmişsinizdir. Daha fazla ekiple Free Fire Max istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka bölümlere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.